Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Car for Sale Simulator'dayız yine. Oyuna bir süre ara vermişim gibi oldu. Çünkü şu yeni gelen araçları bulmaya çalışıyorum. Müzayedede çıkıyor sadece. Araçların ne olduğunu da öğrendim ama bir türlü bana çıkmadı. Bayağı uzun sürüyormuş onları bulmak. Şöyle kendi ekranımı bir kapatmak istiyorum. Şurada yeniden doğ diye bir seçenek gelmiş. Bu yoktu daha önceden. Eğer ki işte hani yanlış bir yere düşerseniz, bir şey olursa falan bunu kullanabiliyorsunuz. Bu yeni gelmiş bir özellik. Onu da belirtmek istedim başlangıçta. Hemen şöyle devam et diyelim. Kapak fotoğrafında görmüş olabileceğiniz gibi inanılmaz bir garajım var arkadaşlar. Artık kaç milyonluk bir garaj bu bilmiyorum. Şimdi hep birlikte göreceğiz. 4 milyon liram var hala bu garajı yapmış olmama rağmen. <laughs> Yani bu garajı nasıl satarız onu da bilmiyorum. Çünkü gerçekten bu araçların hepsinin fotoğrafını çekip koymak bayağı uzun sürecek. Belki o kısmı sizlere göstermem. Araçları yıkamak bile aşırı zaman alıyor. Şöyle birazını göstereyim bakın. Evet, bütün araçlarım hazır. Hatta şöyle bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika, buradan değil tabii, tabletimden. Bu da değil. Yükseltmelerden hepsini yapmıştık. Dekorasyondan da şu şeyi bir değiştirelim istiyorum, tabelayı. Tabelamızın adı Lüks Galeri olsun. Lüküs Galeri. <laughs> Aa, Ü yazamıyoruz. Lüks Galeri. Bence böyle daha güzel oldu. Evet. Güncelleyelim. Aslında bunu da altın rengi falan yapsak. Şöyle sarı ama altın sarısı istiyorum. Heh. Evet. Başka buralara bir şey gelmedi. Bu arada yapımcı yeni bir video paylaştı arkadaşlar. Gerçekten gayet güzel bir özellik geliyor. Bu galeriyi geliştirebilecekmişiz. Galeriyle ilgili bir yeni şey geldi. Gelecek daha doğrusu. Bir dakika, yanlış bir şey yaptım. Şöyle önce bir fotoğrafları temizleyelim. Sonra şey yapması zor oluyor çünkü. Şimdi. Ah, ne oldu orada? İlk neyden başlayalım? Tek olan araçlarımız var. Biri Audi, biri Porsche. Bunlar birer tane. Sonra Mustang'lerimiz var. Şimdi ben öncelikle bunların bir ilanını koymak istiyorum. Çünkü hepsinin birden ilanını koyduğumuzda yetişemiyorum. Şimdi bunları bulmak kolay olacak. Mustang. Mustang zaten ucuz. 63.000 diyor. Şöyle bir 60.000'den koyalım. Kırmızı Mustang'imizi. Sonra diğer Mustang'imiz nerede? Burada. Onu da 60.000'den koyalım. Evet. Bunlar kolay olacak. Sonra Porsche'umuz var. Porsche'un gidişini beğendim bu arada. Gerçekten güzeldi. 300.000, 310.000 diyor ama ben 300.000'den şöyle koyayım. Pazarlık payımız az olsun. Bir tane de ne koyacaktık? Audi. Heh. Oo, Audi şu an maksimum şu anda Audi'de 900.000. Benim bu arada şey gitti. Şu benim burada kendi şeyimi gösteriyordu. O gitti. Neden gitti bilmiyorum. Galeriyi açmışız. Lüks galerimiz. Şöyle.
Şöyle bir de şey yapayım. Fotoğraf çekilelim. Bu arada bütün yükseltmeleri yaptım arkadaşlar. O yüzden oyunda herhangi bir yükseltmemiz kalmadı. Hadi zıpla. İnsanlar aracın içinden geçmiyorken bir fotoğraf da alalım. Evet. Şimdi hemen şöyle bir ablamızla başlayalım. Pazarlıkla 58'e alırsın abicim sen bunu. Haydi yürü yürü. Haydi haydi haydi. Şu araç en pahalısı. O yüzden aa bak bu kirli kalmış. Hemen biz bu arada fiyatların fotoğraflarını çekmeye başlayalım. Şu araçları sil. Fiyatlardan başlayalım. Bu abartlarımızı da şöyle üçünü de hemen yapıştıralım. Bu hangisi? Bir dakika. Turuncu. Turuncu olan başka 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 pembe. O da 360 bin. Hepsini 360'tan koyacağım. Bir de yeşilimiz var. Tabii ki 360 bin. Hemen geldim. Hemen geldim. Şu Audi'yi satsak iyi olacak ya. 296 diyor. 5 milyonu bulduk. Günü kapatmadan 5 milyonu bulduk ki daha burada bayağı bir aracımız var. Hemen bir uyuyayım geleyim arkadaşlar ben. Hemen uyudum geldim. Çöplerimizi toplayalım. Bugün açık arttırma varmış. Bir de ona yetişmemiz lazım. Şöyle hemen açalım dükkanımızı da. Lamborghini'leri de hemen şey yapacağım. Fotoğraflarını çekip satmaya başlayacağım. Önce şu fotoğraflarımızı bir silelim. Şimdi kırmızıyla başladık. Sonra burada bir mavimiz var. 2 etti. Bir de şurada turuncumuz var. 3. Turuncu güzel olmuş vallahi. Önce şu Godoman abimize bakalım. Abla önce bir yıkayayım şu aracı. Biraz uzak durursan. <laughs> Son 330 diyorum. Artık bunu da almazsan. Evet. Hemen Lamborghini'leri koymam lazım. Şeyi biri alsın ya Audi'yi artık. Al dayıcım. Sen bak gönlü bol bir adama benziyorsun. Sana 825.000 diyorum direkt ve alıp gidiyorsun. İşte bu. Allah. Koş. Açık arttırma başladı. Bas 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 bas. İlk araç gelmiş bile. Hemen ver bileti, ver bileti. Bekleyeceğim. Sadece yeni araçlar çıkacak mı ona bakmak için geldim arkadaşlar. Evet. Bir tane Porsche çıktı. Üçüncü kapıdan. Dördüncü kapıyı çok merak ediyorum. Önce bir 10 kişinin teklif vermesini bekliyorum arkadaşlar. 10 kişi teklif verdikten sonra bakın şuralarda gelen teklifler buralarda gelmeye başlıyor. Bak şimdi burada gelmeye başlayacak derken kimse teklif vermedi. Hemen yapıştırdım ve büyük ihtimalle aldım. Evet. Bir teklifle aldım ve maalesef Skoda Octavia çıktı. O yüzden ayrılıyorum. Skoda Octavia ile uğraşmayacağım. Yani bu araçlar ne zaman nasıl çıkacak bilmiyorum ama çok zor çıkacakmış gibi bir his var içimde. Artık şu an 88. gündeyim oyunda. Gitmeseydiniz ya, gelmiştim tam da. Neyse. Olanlarla ilgileniriz biz de. Nasılsın kanka mı?
<laughs> 542 çok düşük verdin ya. 760 diyelim. Alır mı? Evet. Yani 670'lere falan çıktı mı o zaman alıyor. 655 de 700, yine bir 760 diyelim bakalım. Ayrılma ayrılma dur. Evet. İki tane 760'a verdik. Evet, araba pazarına geldim. Buradan bir iki tane araç bulabilir miyim diye. Bir tane Porsche buldum. Bir tane de Ferrari var. Hadi bakalım. Evet. Bir tane de pembemsi morumuz olmasın mı yani? Bütün araçları yıkadım arkadaşlar ve şimdi şöyle hemen müşterilere bakmaya başlayalım. Bunları da satmamız lazım artık. 540, yani en az 525'e 520'ye falan satmak istiyorum. 500'ün üzerinde satacağım yani, onu söyleyeyim. 396 veren 520 vermez bence. Bu az teklif verenleri hemen göndereceğim ki daha iyileri gelsin. Yok. Bu ne ya? Abla gitti zaten. Burada birileri var. 520 veren çıkmıyor. Herkesi gönderiyorum.
Çok enteresan bir şekilde hiçbirini almıyorlar. Bu arada buna ne oluyor? Heh. Onun da bir hemen fotoğrafını çekelim, koyalım. O da satılsın. Yani umarım satılır. Çünkü hiçbiri satılmıyor. Yani normal şartlarda bu fiyatta gitmesi lazım. Şöyle sıradan başlayalım ablacığım. Dün hiçbir Ferrari'mi satamadım. İstediğim fiyata hiçbiri gitmedi. Şimdi bir sonraki güne geldim. Ve şu çöpümüzü de alalım. Ofis kirli diyorlar. Bu kadar Ferrari satıyoruz. Ofisimiz kirli olmamalı. Hemen hızlıca şey yapmam gerekiyor. Çünkü açık arttırma varmış. Bugün son bir açık arttırmaya da bakacağım. Ondan sonra videomuzu bitiririz zaten arkadaşlar. Evet, 442 bin veren var. Hemen 510 bin denedim ve tebrikler. Biri daha gitti. 438 bin, bir 510 bin deneyeyim bakayım. Evet, 438 de verdi. Açık arttırma başladı mı? Allah, açık arttırmayı kaçırmışız. Evet, kaçırmışız ama kaçırdığımız araçlar çok önemli araçlar değillermiş. Gördüğünüz gibi. <laughs> O üçüncüden bir tane Lambo çıktı. Lambo'yu alırım. Yine dediğim gibi 10 tane bekleyeceğim. Bu 10 tane de yavaş. Bu 10 tane de zaten hızlıca geçiyor bu kısım. Şuralara kadar uzadığında bu sefer teklifimi vereceğim. Lamborghini alalım bir tane. Bakın buraya kadar geldi. Şuralara kadar gelince zaten direkt basmanız lazım. Çünkü burası tehlikeli yani. Ve son araç yine istediğimiz gibi değil, bir Audi TT çıktı. O yüzden çıkıyorum. Yeni gelen araçları bulamıyorum arkadaşlar. Sizlerde çıktı mı? Ne kadar sürede çıktı? Sizler de aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Şu müşterileri kaçırmayayım. O 447 veriyor. Bu hemen 510'u yapıştıralım. Adam kaçmadan alsın gitsin. Hemen buna da 510 hemen aldı gitti. Aldı gitti. Ve sonuncu haydi 435 510'a elimi sık. Yapma be. 505 diyelim hadi. 509 diyeceğim. <laughs> 1000 lira düştüm ve bütün araçlarımı sattım. Arkadaşlar gerçekten videonun başında bir sürü burada aracım vardı. Hepsi lüks araçlardı ve en sonunda hepsini sattım. Şöyle kaydetmeyi unutmayayım. Bu yeni araç ne zaman bana çıkar bilmiyorum. Ama o çıktığı zaman zaten videosunu çekeceğim. Ara ara oynuyorum şey yapmak için. Oyunu geliştirmek için. İki tane Porsche'umuz, bir tane Lamborghini'miz var. Onlar bekliyorlar. Onları da artık bir sonraki videoda mı satarım, bir dahaki şeyde mi, bölümde mi bilmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.